Ben burada niye yazamıyorum arkadaşlar ya? Yine ben, yine ben, yine ben, yine ben arkadaşlar. Hoş geldiniz. Allah razı olsun arkadaşlar sizden. Yani gönlünüzden ne koparsa destek yayını. Allah kimseyi dert, keder, hastalık yapmasın. Allah kimseyi sınamasın, hastalıklarla sınamasın arkadaşlar. Gerçekten her şey o kadar zor ki hiçbir şey kolay değil arkadaşlar. Engelliyim. iki bin sekizden beri akülü araba kullanıyorum. Ayaklarım kesik. Üç tane çocuğum var. Evim kira. Tam Mayıs ayında kalp krizi geçirdim. Yoğun bakımda kaldım. Anjiyo oldum. Çok zor her şey. Yine ameliyatlar olacağım. İki tane ağır ameliyatım var. Safra kesemi alacaklar. Bir de midemde fıtık var. O mikrop kapmış. Bunu alacaklar. Allah kimseyi hastalıklarla sınamasın. Çaresiz koymasın. Dermansız koymasın arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Yetişemiyorum. Haftada iki defa tedavi görüyorum. Göbeğime iğne vuruyorlar. Kalp ritim bozukluğum var. Yani kalp krizi geçirdim. Anjiyo oldum. İlaçlar alıyorum. Bir sürü ilaç. Şimdi üç dört günden beri karnım acıyor. Karnım ağrıyor. Şişkinlik var. Sağ tarafım yani şişiyor. Ağrı, sancı. Hiç ayağa doğru düzgün kalkamıyorum. Edemiyorum. Allah güç kuvvet versin. Evlatlarıma bağışlasın. Gerçekten çok zor. Allah kimsenin anasını, evlatlarını muhtaç etmesin kimseye arkadaşlar. Allah kimseyi darda koymasın, çaresiz koymasın. Yani herkese şifalar versin, yardım etsin Allah. Hayat çok zor. Yetmiyor, yetmiyor yani. Ben iyi olursam eşim çalışıyor. Kötü olursam eşim bana bakıyor, çocuklarıma bakıyor. Allah ondan da razı olsun. Allah herkesten de razı olsun. Az çok demeden destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Allah kimsenin ayağına taş değdirmesin. Kimsenin sağlığını elinden almasın arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bak arkadaşlar lütfen edebinle gelin. Ne olursunuz. Allah rızası için arkadaşlar. Allah rızası için diyorum bak edebinle gelin ne olursunuz. Yapmayın bunu bana. Lütfen. Lütfen. Ne olursunuz arkadaşlar. Yaprak sarması sarıyorum. Zonguldaklıyım. İstanbul'da oturuyorum arkadaşlar. İnsan edebinden gelsin buraya. Allah rızası için. Dalga geçmeyin benimle. Benim engelimle dalga geçmeyin arkadaşlar ya. Ben ne yaptım size? Herkes engelli adayı. Ben çocuklarım için uğraşıyorum. Aleykümselam, hoş geldiniz. Çocuklarım için uğraşıyorum ben. Ben kendimi boş verdim evlatlarım için. Hastalığım zaten aldı başını gidiyor. Çaresizim. Dermanım yok yani. Ne yapacağımı bilemiyorum. Allah rızası için dalga geçmeyin benimle ya. Allah var yukarıda ya. Allah razı olsun arkadaşlar. Ben ne yapıyorum size? Ben ne yapıyorum? Ben sizden yani sadece dua istiyorum. Gönlünüzden ne koparsa yardım istiyorum. O kadar. Dermanım kalmadı. üç dört gündür ölü gibi evde yatıyorum. Karnım şiş. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Gerçekten arkadaşlar yapmayın ya. Allah razı olsun arkadaşlar. Başa gelen çekiliyor ama çeken bilir arkadaşlar. Allah razı olsun arkadaşlar. Allah razı olsun. Gerçekten çok zor. Engelli olmak çok zor. Gerçekten hayat çok zor arkadaşlar. Lütfen destek olun bana. Gönlünüzden ne koparsa az çok demeden destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Allah kimseyi elden ayaktan eksik etmesin. Allah kimseyi çaresiz koymasın. Neslihan ne İngilizce, İspanyolca? Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen?
Ben size Allah'a havale ettim. Ne diyeyim ben arkadaşlar? Ben kendi çapımda çocuklarıma bakıyorum bir anneyim. Gerçekten de. Engelli engelli bitmiyor ki. Vallahi bitmiyor engelli engelli. Kimse bitmiyor. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gerçekten engelli olmak çok zor. Engelli annesi olmak çok zor. Ayakları olmayan bir anne olmak çok zor. Ayağınıza taş değse ah ayağım dersiniz. Eşim aradı sağ olsun. Yani dalga geçiyorlar. Engelimle dalga geçiyorlar. Konuşmamla. Çünkü benim ağzımda e, çenem yok benim. Şunu ben dur bir engelleyeyim. Sen güle güle. Yusuf sana mı soracağım? <laughs> Gerçekten hayat çok zor arkadaşlar. Yaşayan bilir. Yapmayın. Sizin de var anneniz, ablanız, kardeşiniz, bacınız, çoluğunuz, çocuğunuz. Kim ister engel olmayı? Kimse istemez. Kimse istemez arkadaşlar. Gerçekten kimse istemez. Başa gelen çekiliyor. Allah bundan daha kötü etmesin. Saçlarımı kestim. Beynim çöktü benim. Damarlarım çöktü. Beyin damarlarım çöktü. Tedavi görüyorum beynimden. Yani yarı felç kalma ihtimalim vardı. Allah'a şükür olsun toparlandım ama yine de Allah'tan ümit kesilmiyor arkadaşlar. Kestim, saçlarımı kestiler, doktora tedavi görüyorum. Allah kimseye şey yapmasın. Muhtaç etmesin, darda koymasın. İhtiyaç koymasın.
Çok zor gerçekten hayat. Hayatı da görüyorsunuz, geçiyorsunuz, umursamıyorsunuz ama e, ayaklarınızın değerinizi bilin. Ayaklarınızın, ellerinizin, vücudunuzun değerinizi bilin. Ben yirmi sene olacak. yirmi senedir ne ayakkabı giymişimdir, ne terlik, ne koşmuşumdur. Rüyalarımda koşuyorum, gidiyorum. Benim ayaklarım benim arabam, engel arabam. Ben doğru düzgün hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir yere gidemiyorum. Arabam olmazsa, şarjım bitince veya da aküm bitince. Yani ayaklarınızın kıymetini bilin arkadaşlar. Vücudunuzun, her şeyin. Çok zor, çeken bilir. Ben günde on beş tane ilaç alıyorum arkadaşlar. on beş tane ilaç. Kolay değil. Hiç kolay değil. Çeken bilir. Ne oldu?
Aldım.
Yapma, bunu kim aldı?
Tuğba.
Hayır Tuğba, evde bebek var. Tuğba bebek var.
Tamam.
Hayır, bunu açıyorsun hemen.
Hayır. O kadar
Onu çıkar o zaman, çıkar. Onu çıkar.
Ben çıkaracağım.
Anne bak, ben de yoyo aldım.
Düdüğü çıkaracağım.
Hoş geldiniz.
Tuğba düdüğü çıkaracağım.
Bak.
Tamam.
çıkın çıkın.
Hayır, evde bebek var, olmaz. Şikayet ederler.
Tuğba verme Tuğba.
Çalmayacağım, çalmayacağım. Dışarıda çalacağım, dışarıda.
Zonguldaklıyım. Aldığın yere koy. Benden mi aldın?
Anne abim iki tane oyuncak araba aldı. Bir tanesi, iki tanesiyle abimle ben oynadım.
Hani nerede? Sen de alsaydın biraz.
Düdüğü aldı.
E sen de alsaydın. Allah Allah. Sen de alsaydın, yok muydu? Vardı.
Bunu yeter.
Yok muydu? Vardı. Niye almıyorsun? Abi bunu aldı, bunu aldı. E sen de alsaydın aynısından.
Düdüğü aldı dedim.
Ya da başka çeşitini alsaydın.
Yo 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 bana ver.
Niye şikayet ediyorsun? O kaç para?
yirmi.
E tamam, alsaydın oğlum.
Benimki on lira.
Bu.
Seninki yirmi lira.
Buna
Alsaydın, niye şikayet ediyorsun ki? Anne abi bunu aldı diye.
Tamam al yeşili al.
Alsaydın.
Al yeşili.
Alsaydın.
Alsana yeşili.
Sana almama diyenler var.
Tamam bekle. Yo yo sürme ya ben griyi istiyorum.
Ya al lan yeşili.
Birazdan beraber V S atar arabalarla.
Evet, sarma sarıyorum. Yaprak sarması.
Ya ver onu da. Sen olmayan şeyi durmadan elleme.
Yo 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 bana versene.
Hayır.
Üzüm yaprağı sarıyorum arkadaşlar. Zor ya.
Bırak bırak.
Çocuklarla anlatmak, anlaşmak.
Gibi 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 gibi. Ne? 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 Yani gibi gibi.
Oraya Kung Fu Panda ustası tek senin değil.
Allah razı olsun. Çocuklar çok seviyor. Yoğurtlu seviyor normalden. Allah hepsi seviyor. Daha zor yapıyorum işte.
Yok. Ha?
Benim küçük oyuncaklarım burada. Oyuncakları sak. Onu saklayacağım, asla bulamazsın. Onu saklayacağım, bulamayacaksın.
Aynen. Şöyle göstereyim size.
Benimki niye gitmiyor ki?
Olsun arkadaşlar, ben kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Ee, destek olmak isteyen, yardımcı olmak isteyen e, benim profilime
Eee?
Sen bastırmasın bak bize.
gelin. Sevinirim. Yardımcı olursunuz, destek olursunuz. Allah herkesten razı olsun.
Ya ver az.
Hakkınızı helal edin. Allah herkesin yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.
Ya benimki oldu.